Arkadaşlar selamlar. Saatler on yedi kırk üç. Bugün günlerden Perşembe. Müthiş bir perşembe ile karşınızdayız. Nasıl geçiyor günleriniz dostlar? Neler yapıyorsunuz? Her şey yolundadır umarım. Bizler yürüyüşlerimizi yapıyoruz, uygulamalarımızı kullanıyoruz ve para kazanmaya çalışıyoruz. Yani paraları emcükleyeceğiz, zengin olacağız dostlar. Hadi bakalım. Şimdi hemen uygulamalarımızdan başlayalım. Stepn hayvancını biliyorsunuz. Yürüyerek para kazandığımız bir uygulama. Ayakkabımız var. Ee, ayakkabı fiyatlarına bakıyoruz. Araştırma yapıyoruz. Arttırsak mı arttırmasak mı diye bütçemizi düşünüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu anki ayakkabımız böyle. Biz bu ayakkabıyla günlük on iki on üç G M T kazanıyoruz. Level beş kutu düşürüyoruz. Level beş kutulardan üç tane level bir, bir tane de level iki çıkıyor. Onları da bazen yakıyoruz falan. Etkinlikler yaptık ama şu an o kadar bayağı bir yakım işlemi yaptığımız için elimizde gem kalmadı. Gem yakma işlemlerini biraz biriksin. Devam edeceğiz. Hatta şu an yürümeden önce bir tane kutumuzun açılma süresi gelmiş. Onu açıverelim. Hoppala ve de cuppala diyelim. Level iki kırmızı ver bize, iyi olur. A-step diyelim. Bakalım verecek mi? Hadi. Hop. üç tane efficiency. Bir tane de level iki luck verdi. Fena değil diyoruz ve yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Buradaki yürüyüşümüz elli beş dakika civarı sürüyor. Yine yürüyüş uygulamalarından birisi olan Super Walk uygulamamız. Şu step'ini ekrana yapıştıralım. Şöyle. Tamam. Super Walk uygulaması ile ilgili birçok arkadaşımızın sorusu vardı. Ayakkabı seçimi, işte nasıl bir sistem kuralım, şu ayakkabıyı alayım mı, ucuz mu pahalı mı noktasında sorular vardı. Biraz bekleyin dedim, biraz pazar izleyin dedim, bir de video yapacağız dedim. Bugün o videoyu yaptık dostlar. İzlemediyseniz bu videodan önce hemen onu bir izleyiniz. Ayakkabı seçimi de dikkat edilecek şeyler, enerji muhabbeti, nasıl bir sistem kurarsanız ne kadar kazanırsınız, örnek kazanç ekranları diğer insanların paylaştığı. O videoyu izleyince kafanızda bir sistem oturacaktır. Bütçenizi de ona göre ayarlayıp alım yapabilirsiniz. Ben mesela ayağıma diken battı. Evet. Girdik yine dikenli bölgeye. Bir ayakkabı giymiyorum. Terlikle yürüyorum. O yüzden böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Markete giriyorum ve bakın yukarıya paramı da attım. dört bin sekiz yüz. Güzel bir ayakkabı bakıyorum. Hemen almıyorum. Ucuz demiyorum. Çünkü zaman zaman daha uygun böyle birisi geliyor. Acil paraya ihtiyacı var. Veya bilmiyor olabilir. Bir şekilde satmak isteyenler oluyor. Gördüm çünkü. Bütün uygulamalarda bu oluyor. Ben şu an Epic'lere bakıyorum. Bütçeniz yettiği ölçüde diğer ayakkabılara bakabilirsiniz. O videoyu izlediğiniz zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Mesela dört bin iki yüz. Yarın bakacağım. dört binin altına inmiş mi? Oraya bakacağım. Çıkıyor mu? Mesela bugün dört bin beş yüzlerden dört bin yedi yüzlerdeydi. Aşağı inmiş biraz. Bir, birkaç gün önce de üç bin yedi yüzlerdeydi. Durum böyle. O yüzden kendimce böyle göze aldığım bir rakamdan gireceğim. Ayakkabı seçerken başka dikkat edilecek bazı şeyler de vardı. Onları da o videoda anlattım. Tamam.
Bu uygulamamızda dostlar ayakkabı çekilişini artık başlatacağız. Bugün Perşembe. Yarın da şeyimiz var. Log'da sohbet var. Yarın olmaz. Hem sohbet hem çekiliş videosu yapamayız. Bir aksilik olmazsa cumartesi, bilmiyorum ekip cumartesi aktif midir? Bu, bu Kore menşeli bir şey, uygulama. Ekiple iletişim halindeyiz ama cumartesi falan çalışıyorlar mı bilmiyorum. Cumartesi onlarla görüşebilirsem cumartesi olabilir veya en kötü haftanın başında çekilişimizi başlatacağız. Uygulamayı indirin. Superwalk nokta i o sitesinden veya Play, Apple Store'a veya Play Store'a yönlendiriyor zaten site sizi. Direkt oradan da kırmızı kutu içerisindeki S harfi Superwalk'u indiriyorsunuz. Davet kodu soracak size. Davet kodumuzu da girin dostlar. Yani size sormayacak da siz kendiniz gelip buradan girin. P yetmiş üç O iki D E kodunu şuraya giriyorsunuz ve artık bizim davetlimiz olarak çekilişlerde katılabileceksiniz. Burada bir tane ayakkabı vereceğiz. En ucuz ayakkabı elli dolar dostlar. Ve bunu iki üç hafta yapmayı düşünüyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda da kopartabilirsek farklı ödüller de, çekilişler de kopartacağız ekipten. O yüzden bizim kodumuzla kayıt olmanız önemli. Ben adamlara diyorum ki bakın ben size şey getireceğim, kullanıcı getireceğim. Bu adamlara ödül verelim diyorum. Ee, zaten normal bir kullanıcı on kişi davet edebiliyor. Öyle bir limit vardı. Biz o limitimizi arttırdık. Bizim kodumuzu kullanabilirsiniz. Sınırsız arkadaşlarınızı çağırın veya ne bileyim paylaşabilirsiniz. Tamam. Ee, o zaman bunda da yürüyüşümüzü başlayalım. Bunda da on iki enerjimiz var. Normalde saat on sekizde doluyor. Biraz sonra dolar. dokuz enerji var şu an. Ve bir saatlik bir yürüyüşümüz var. Bunda da iki buçuk ila üç dolar arası kazanıyoruz dostlar. Başla diyelim ve başlayalım. Vay vay vay. Bugün yine şu geriye atalım. Ee, temettü ile ilgili dostlar bir video yaptık. Onu da en sonda unutmazsak söyleyelim. Unutursam da şimdiden söylemiş olayım. Ee, borsayı iki başlıkta inceleyeceğiz dedik. Halka arz ve temettüler. Geri mi dönelim? Rüzgar var gibi birazcık. Halka arz ve temettü ikisi de çok önemli konular. Bugün temettü videosunu yaptık. Onu da izlemediyseniz bir izleyiverin bakalım. Bugün bayağı çalışmışız ya. Tamam. Bunu arkaya atabilirsiniz. Bunda hiç sorun yok. Tamam. Sadece bir de e, arkada açık normal şartlarda arkada bazı kullanıcılarda açık kalmış herhalde. Açık tutmanıza gerek yok dostlar. Kapatın gitsin. Normal yürürken sadece açık kalsın. Onu da yine yürürken arkaya atabilirsiniz. Sorun yok. Evet. Stepn'i bahsettik. Walken'a gelelim. Walken'da bugün kutuları emcükleme günümüz değil mi? Tam da dikenli bölgede bakalım. Önümüze mi bakacağız, kutulara mı bakacağız? Bizim rankımız dokuza düşmüş. Hem füzyonlama yapmamışız hem de yarışmaları günlük P V P'leri biraz az yapmışız. Neyse yarın gönderene kadar onlar düzelir. Füzyon yaptım çünkü. Ona bakarız birazdan ne çıkacak. Bir altı ile bir yedi normal common'ı füzyonladık. altı veya yedi çıkacak. Uncommon diye bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak. Kutularımızı bir toplayalım.
Hadi bakalım şöyle bir üç bin beş yüzün üzerinde bekliyorum senden bugün. otuz, otuz, kırk, sekiz, yetmiş bir, yirmi dört, kırk, otuz, kötü gidiyoruz gayet. seksen bir, yüz kırk üç, yüz altmış üç, otuz, yetmiş bir, kırk, seksen bir, kırk, altmış bir, kırk, kırk, altmış bir, sekiz, yüz altmış üç, yüz kırk üç, kırk, otuz, kaça geldik bilmiyorum, şuradan devam edeyim. kırk, altmış bir, yetmiş bir, altmış bir, yetmiş bir, kırk, yüz kırk üç, altmış bir, yüz yirmi iki, yirmi, yüz yirmi iki, altmış bir, altmış bir, yirmi dört. O level alt, altıncı ligde sekiz kutu yüz seksen dört. Güzeldi bu. otuz, otuz, kırk, otuz, kırk dokuz, seksen bir, kırk, kırk. Bu sefer çok az verdi gibi geldi bana. Belki iki bin beş yüzlerde mi kaldık? Hadi bakalım ne aldık bakalım. Yo, üç bini geçmişiz ama yine de daha fazla bekliyordum yani. üç bin beş yüz, üç bin altı yüzler bizim güzel kazançlarımız oluyor dostlar. Ama taş attık da kolumuz yoruldu değil. Birazcık yalnız Walken'ın değeri düşmüş token bazında. O biraz artarsa iyi olacak. Füzyonumuza bir bakalım. Nereye düşüyordu o hayvanlar? Şeye mi? Lootbox'lara mı düşüyordu? bir altı, bir yedi common elemanları füzyonladık. Çünkü rankımız düşmüştü. yirmi günde bir mi yapıyorduk onu? on günde bir mi yapıyorduk? Hadi bakalım. Rankımızın düşmemesi için rank onda. Hoppala ve de cuppala diyerek uncommon bir tane elemanımız daha oldu. Bu en alttaki elemanları şuradan, ha, turnuvalarda ne durumdayız? Kutumuz varsa onu da açalım. Yok, açamıyormuşuz. Ee, şuradan bunları sadece P V P düelloda yarıştırıyorum. Kaç tane hayvanımız oldu şimdi? bir, iki, üç, dört. Yani bu dört tane ile günlük o yirmi yarışmayı rahat tuttururuz. Önce üç taneydi. Bazen tutmuyordu. Ben de unutuyordum falan. Yine tutar da sürekli kovalamıyorum yani. Enerjisi dolmuşken günde bir kere geliyorum. Bir kere daha yapsam rahat rahat şey yapar. Zaten ikisi uncommon mıydı bunun? Aynen, iki tane uncommon var. dört dört sekiz oradan. üç üç de oradan. altı artı sekiz on dört. İki kere yarıştırsam günde yirmi sekiz kere olur. Enerjileri dolduğu zaman. Güzel. Walken'da başka çok bir gelişme yok dostlar. Fiyatları işte Walken token'in fiyatı biraz düşmüş. Ona bir müdahale ederlerse. Ee, şu anki sistem çok zor değil. Yeni gelen arkadaşlar soruyorlar işte Walken'da nasıl bir sistem veya kaç parayla kaç para kazanılır falan. Dostlar artık o hesap zor. Bir sistem kuracaksın. Bir tane eleman alıp bir şey yapamıyorsun. Rankın on olacak. Veya ne bileyim en azından yedi sekiz olacak. İşte çilek desteği sağlayacaksın. Belirli bir sayıda eleman alacaksın. Onları ayrı ayrı takımlar olarak göndereceksin. Hesap işi biraz zor.
Ama güzel ortalama bir sistem kurarsan da kazanması da kazanma yöntemi kolay. Gönderiyorsun, alıyorsun. İki günde seni on dakika oyalıyor. Rankın düşmesin diye P V P'leri yapıyorsun. Bu kadar basit. Biz günlük bundan yedi sekiz dolar kazanıyoruz. Şu an birazcık daha düşmüş olabilir kazancımız. bin Walken kazansak günlük ortalama. İşte bakarız az sonra fiyatlarına. Bakacağız. Başka bir şey yok. Çarkı çeviriyoruz. Görevlere bakıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz dostlar. Marketlere arada bir bakıyorum. Çok fiyatlarda öyle ekstrem bir hareketlenme görmedim. on dört on beşlerin fiyatına bir bakarız. Şimdi video uzamasın. Sizler de bakın. Geçiyorum Walken'ı. Walken'ı biraz boşladık ama Legend'da gündem biraz yoğun oldu. Super Walk'a girdik falan. Bu Walken'ın hakkını bir veririz. Baştan sona bir detaylı gerekirse video yaparız ve hem kazanç analizi yaparız hem konuyu bilmeyen arkadaşlar oluyor. Bizim diğer konularda izleyenler oluyor. Walken'ı da arada böyle görüyor ama tam anlamıyor. Böyle arada bir uygulamaların full videosunu yapsak iyi olacak yani. Bu Walken nedir mesela? Tamam, bunu yapalım. Yine bunu yapalım dediğimiz bir video ile karşınızdayız. Bir on sene içinde yaparız herhalde. Temettü temettü dedik. Temettüyü yapabildik. Super Walk uygulamasını ilk zamanlar söylememiştim size bir uygulama yapacağız diye. Biraz otursun istemiştim çünkü. Onu da yaptık. Başka? Öyle gidiyoruz işte. Tamam, sen de çık hayatımızdan. Başka? Locc. Legend of Constellation. Legend of Constellation'da gün geçmiyor ki yeni bir karakter çıkmasın. Şimdi Draco on üç çıkacakmış. Nereden bakarız? Telegram. Ee, ya sekiz yüz elli tane grup var be kardeşim. Ee, on üç yıldız, on üç yıldızlı Draco'nun satışı sekiz Ekim. Ha, bitişi o. yirmi iki Eylül saat. Bugün ayın kaçı? yirmi bir Eylül. Yarın sabah çıkıyormuş. Kaç para olacak sizce dostlar? Biz bunun on iki yıldızını kaça almıştık ya? bin dokuz yüzlere falan mı almıştık? Demek ki bu üç dört bin dolar olur herhalde ha. Bu oyun bizi dostlar ya batıracak ya çıkaracak. Ya herro ya merro olacağız yani bunda. Bir gün böyle alacağız, tak patlarsa o aldığımızla elimizde kalacağız gibi gözüküyor. Sürekli oyun bizi içine çekiyor. Bu Draco on üçü de alacağız mı sizce? Ne yapalım? Ne kadar olacak fiyatına ve kazancına, amortisine bakalım. Bu ne diyor mesela? yirmi iki Eylül'de sekiz Ekim'e kadar sürecek diyor. Dostlar benim şöyle basit bir mantığım var. Tutar tutmaz veya bilmem. Ama şöyle düşünüyorum mesela. Ulan bu adamlar kampanyayı ne kadar sürelik yapmış? sekiz Ekim'e kadar en kötü ihtimali düşünüyorum. En kötü bu uygulama sekiz Ekim'e kadar gider. Çünkü kampanya devam edecek değil mi? Ee, şimdi hemen alsam bunu sekiz oradan sekiz oradan on altı gün. E, otuz günde falan amorti ediyorsa yarısını çıkartıyor. Tabi bilemezsin, böyle deyip yarın da kapatabilir ama kapatmayabilir. Ama en azından böyle bir süre vermiş adam. Bu tip ben sürelere falan bakıyorum. Böyle kendimce bir mantık çıkarmaya çalışıyorum. Sizler de artık kendi değerlendirmenizi yapın. Ben o rakamları zaten gözden çıkartıyorum. Yani yarın da kapatsa aldıktan sonra çok üzülmeyeceğim şekilde giriyorum.
Ee, böyle işte. Yeni kampanyalar da var. Yeni dediğimiz şey yani. Ee, şurada size özet geçtim dostlar. Çok görselli mörselli olanları okumuyorsunuz herhalde. Ben de onları pek sevmiyorum. Şöyle ben yazı görmek istiyorum karşımda. Draco beş, altı ve dokuzun kampanyaları. Ve bunlar da Draco altı ile dokuz yirmi dört Eylül'de bitiyormuş. Bu kampanyalar çok fazla böyle bir dallandı budaklandı. Onu pek beğenmiyorum ama yapacak bir şey yok. Biri bitiyor, biri başlıyor. Ben de takip edemiyorum yani hangisi şu an aktif, hangisi değil falan. O yüzden burada böyle size bir baktım son kampanyalara, özet geçtim. Yarın dostlar bunda sohbetimiz var. Bakın nereye? Nerede kurduk biz o şeyi? Ha şu. Bunun üstüne tıklayıp alarm kurun. Saat yarın on sekiz otuzda benim level bir, iki, üç yani benim çağırdığım, çağırdığımın çağırdığı, çağırdığımın çağırdığının çağırdığı bile geliyor. Gelebiliyor ve ödül alıyor. on sekiz otuzda gelin. Geçen yaptığımız gibi I D numaralarınızı yazın. Yorumlarınızı, sorularınızı, sorularınızı yazarak orada olduğunuzu hissettirin. Yani I D yazıp kaçıp gitmeyin ki e, diyebilirler yani aktif değil bu kişi. Sadece yazmış kaçmış falan. E, orada olun. Yorum yapın, soru sorun, bir şeyler yapın. Katkıda bulunun ki e, orası böyle bir aktif olduğu belli olsun. Bir de e, I D'nizi doğru yazın arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızın fark ettiği ödül gelmedi dedi. Baktık I D'sini yanlış yazmış. I D'nizi oradaki ekip bilmez. Sadece görüntüsünü alır, ekibe iletir. Yanlışsa da alamazsınız, tamam mı? Ee, bizim ikinci, üçüncü üyeler yani sizin çağırdıklarınız, ben sizi çağırdım, sizi çağırdıklarınız varsa çağırın, gruba gelsinler. Sadece sohbete bile katılsalar beş locc gönderdik. bir nokta yetmiş beş dolar yapıyor. Haftada bir kere bunu neden almasın? Böyle bir hakkımız var. Alacağız tabii ki. Tamam, yarın on sekiz otuzda umarım bir aksilik olmaz. Ben de böyle planlı işleri çok sevmesem de sizlere kazandırmak için bunu yapmaya çalışıyorum. Güzel. Hiç yatırımı, hiç şeyi olmayan arkadaşlar. Hiç bütçem yok abi diyen. Gel. Oyunu aşağıdaki açıklamalardan indir. Legend of Constellation oyunu. Linki var. Açıklaması var. Sonra Telegram grubumuza katıl. Yine linki var aşağıda. Ve çek, şeylere katıl. Etkinliklere katıl. Çekilişler yapıyoruz. Onlara katıl. Çekiliş yapacağız ama şu çekilişlerin yöntemini bir şey yapamadık ya. Tek tek çekiliş yapmak beni yoruyor. Botlarla yaptık. Beğenmediniz. Twitter Picker'dan yaptık. Beğenmediniz onları. Ee, nasıl yapalım onu ben de bilmiyorum. Sizin fikirleriniz varsa bir fikirlerinizi verin bakalım. Oyunu hiç bilmiyorsan da videoları var. Oynatma listesi yaptık bir sürü. Onlarca video yaptık. Onları bir izleyebilirsiniz dostlar. Eh, karakterleri alıyorsunuz bunları ve yirmi dört saatte bir gelip paralarını topluyorsunuz. Bu kadar basit. Bir de madene gönderiyorsunuz. Madenden de getirilerini yine yirmi dört saatte bir alıyorsunuz. Bu kadar basit. Böyle etkinlikler oluyor. İşte bizim yaptığımız gibi sohbet etkinliği. Genel grupta da bir şeyler oluyor. Ben onları çok takip edemiyorum. Çok fazla mesaj var. Kimin ne yapması gerektiği belli değil. Loncalar, moncalar. Oyunun o yönünü pek sevmiyorum ama aktif olan, işte zamanı olan, ben severim diyenler varsa da genel grubu şöyle bir karıştırsın. Size göre bir şeyler çıkabilir. Lock'u anladık diye düşünüyorum. Geçiyorum bunu.
Bizim telefon artık bayağı şey yapmaya başladı ya. Arka arkaya iki üç tane üst üste bindirdik ya. O biraz yoruyor herhalde telefonu. Grup demişken grup ve de şurup demişken şurup, bizim genel grubumuz var dostlar. Burada mesela temettü videosu yapmışız. Şimdi diğer grup locc grubu olduğu için orada bu tip şeyleri paylaşmıyorum. Burada diğer kullandığımız uygulamalar, borsa, kripto, walken, Stepn, Stepn, onları burada paylaşıyorum. Ee, takip etmenizde fayda var. Çekilişlerde yapıyoruz. Tamam, geç. Ee, başka? Superwalk zaten yürüyüşümüzdeyiz. Aurora'yı gene açmadık. Avrora çünkü dostlar biraz şeyini kaybediyor. Ee, ben yine de açıp göstermek isterim size ama şifre de istiyor. Arkaya da bir süre onu beklettiğim zaman da ekranı açmıyor. Öyle bir garip bir şey var. Ben günlük on beş A V R kazanıyorum. A V R'nin fiyatının değerine bir bakarız. Çok fazla değişen bir şey yok. Ee, ekiple görüşeceğiz dedik. Gene görüşemedik. Yani görüşemedik derken ben müsait olmadım. Ama bir fikirlerini soracağım ve kendi fikirlerimi de ileteceğim yani ekibe. Tamam, piyasaya da bakarsak bitireceğiz o zaman. Twitter'ımızı da gösterelim ya. Twitter'dan bugün neler atmışız. Her gün Superwalk'la ilgili yürüyüşümü atıyorum. Ee, Step'le ilgili yürüyüşümü atıyorum. Bir gelişme varsa onları atıyorum. Paylaştığım videoları atıyorum. Çekiliş yapacaksak yapıyoruz. O Superwalk'un çekilişini Twitter'dan yaparız. O yüzden Twitter'dan takip etmeyi unutmayın dostlar. elli dolarlık. Hiç hesabınız yoksa bile bir Twitter hesabı açın. elli dolarlık bir çekiliş yapacağız. Ve bunu iki üç hafta yapmayı düşünüyoruz. Belki ilerleyen haftalarda çok talep olursa, yani çok başvuru olursa, çok yeni oyuncu gelirse daha da fazla bir şeyler kopartmaya çalışacağım ekipten, tamam mı, sizler için. Mesela bugün borsada nasıl yatırım yapılır ve halka arz konusuyla ilgili e, şeyleri paylaşmıştım. Başka? E, Superwalk'ta ayakkabı seçimi, kazanç hesabı videosu yapmışız. Superwalk'ta bir etkinlik vardı. Onu sizinle paylaşmıştım. Şu aşağıdaki hashtaglerle beraber günlük yürüyüşünüzü paylaşıyorsunuz ve yirmi beş günlük bir etkinlik bu. Buradan da bir kazanma şansınız olabilir çekilişle. Falan filan işte böyle bir göz atın dostlar. En azından tweetlerim direkt karşına gelir. Video paylaştıysam direkt karşına gelir. Bazen geçen de mesela şey etkinliği yaptım. Ee, nereden geliyorsunuz diye sordum. Gelenlere de ilk zamanlar, ilk gün gelene walken verdik. Yüzer walken gönderdik. yedi yüz sekiz yüz walken göndermiş olduk. Böyle sürpriz etkinlikler de yapmayı seviyorum. O yüzden bildirimler açık olsun. Piyasaya da bakıp olayı bitirelim. Vay. Kaç dakika oldu? İyi. yirmi dakikaya artık videolarımız sığıyor dostlar. Walken bizi çok oyalardı herhalde. Walken'da biraz hızlandırdık işi. Çünkü çok değişen bir şey yok. Gönderiyoruz, alıyoruz yani. Fiyatlara belki bir bakılabilir. Bir güncelleme gelirse yaparız onda şeylerini. Ufak tefek bir şeyler geldi ama video yapmaya değer değildi. Çok önemli bir şey değildi. Şunu çekelim. Değişime göre mi sıralı bunlar? Değil.
Arkada paracıkların sesi geliyor. Sesi açın yürürken dostlar. Aurora'mız yine bir harekete geçer gibi. yüzde on bir değer kazanmış ama bu rakamlar o jeneratörü daha önce alanlar için az rakamlar. Çünkü hem kazanç günlük oran-, olarak azaldı. on beş A V R mesela benimki. A V R miktarı olarak az. A V R'nin değeri de az. Kurtarmaz yani. Yeni gelen birisi alırsa bilmem, onu belki kurtarabilir. G S T'miz sıfır virgül sıfır dokuz. B N B'miz iki yüz on. iki yüz on, on beş. Bence buralar ucuz. Ben bulduğum, yakaladığım yerlerden alıyorum buradan. Param olursa. Bitcoin yirmi altı bin beş yüz, yirmi yedilere kadar çıktı. Anlamsız bir şekilde yavaşça indi. Yavaş yavaş dostlar böyle hissettirmeden bir bakmışsınız yukarılara gitmiş. Ben öyle düşünüyorum. Ethereum bin beş yüzlerde bence beleş. G M T hayvancı sıfır on beş. Yani bu oyunlardan kazananlar, kazanılanlar için pek bir şey söyleyemem. Çünkü sürekli kazanılmaya devam ediyor. Değeri çok fazla artarsa bilmem nasıl olur. O yüzden öyle benim çok bir beklentim yok ama Bitcoin yukarı giderse o da böyle takılıp yavaş yavaş gidebilir. Solu genelde takip eder G M T. Solla beraber takip etmekte fayda var. Ey Walken, sen ne geziyorsun oğlum oralarda? yüzde altı yedi düşüşler hayırdır? Bu kadar kötü bir senaryo yok. Ee, Bitcoin yukarı giderken gitmedin. Aşağı giderken gidiyorsun. Böyle olursa işler kötüye gidiyor. Bak benden sana söylemesi. Koskoca ambasadorunuz olarak söylüyorum. Artık dinlerseniz siz bilirsiniz. Ah, biraz daha şöyle geriye doğru gidelim. Yine rüzgar var herhalde. Dolar hayvancığımız oralarda duruyor. Sterlin de buralarda duruyor. yirmi yediye otuz üç, tamam. Dostlar halka arzlar artık şeyde görebiliyoruz. TradingView'de. Tavan gidiyor. Sanki bugün gıpta bir bozdu mu tavanı? Bozdu, düştü, çıktı mıktı bir şeyler oldu. Artık benden şeyi beklemeyin yani. Konuyu anlattık, olayı anlattık, özeti anlattık, topu size bıraktık. Yani halka arza giriyoruz. Ondan sonrası sizde. Ya tavanı bozunca satıyor mu? Onu o videoda anlattım hepsini. Yoksa yarısını mı satıyorsun? Yoksa hiç satmıyorsun, duruyor mu? Ona sen karar ver. Artık bizden yok işte tavanı bozdu, yok ben sattım mattım diye beklemeyin. Zaten aldığımız üç yüz beş yüz liralık bir şey. O da iki x falan yapıyor en kötü. Al al sat, kafana göre takıl, tamam. Temettü videosunu anlattım. Dostlar bence halka arzdan falan daha önemli. Uzun soluklu, e, takip edilmesi gereken bir konu. Benim borsaya bakışım şu aslında. Onu da özet geçmiş olayım yine de. Uzun vade al ve unut. Büyük hisselerden al ve unut. Güvenilir hisselerden al ve unut. Bu hisselerden bir de temettü verenleri bulursak yıllık bize bir veya iki en azından temettü verirse tadından yenmez. Onu da tekrar sisteme atarız. üç beş sene unutursak bizim kenarda hemen satabileceğimiz, hemen bozdurabileceğimiz bir paramız olur. O videoda bahsettim. Mesela ev almaktan bahsediliyor. Tamam. on milyona ev aldın. Şu an on iki milyon oldu diyor değeri mesela. Tamam ama hani para nerede diyorsun? Ya ev değer kazandı işte. Sattın mı? Yok. Satacak mısın? Yok. Aslında ortada hani eline geçen bir para yok ama ev değer kazandı. E ne zaman satacağım bilmiyorum.
Gerçekleşmiş bir kar yok ortada. Evi kiraya verdin. İşte ne bileyim vergisini verdin. Kiracıyla uğraştın. Başka sorunlarla, komşularla ve benzeri. Ve taşınmaz. Satmak için işte gideceğim, bulacaksın, edeceksin, anlaşacağım. Bir sürü hikayesi var. Bundaysa yıllık sana temettü geliri geldiği zaman hem de kendisi değerleniyor, hem de temettü veriyor. Hem sana diyelim ki on milyonluk bir yatırımında yüz bin lira lazım. İstediğin kısmını satabiliyorsun. İstediğin kısmını hemen satabiliyorsun. Yani işte müşteri gelsin, alsın, malsın, gitsin, arada bir şeyler olsun falan yok. Bence o yüzden e, daha böyle bir bana uygun mesela gidip benim çok param olsa ev almaktansa böyle daha garanti yerlerde ilerlemeyi ve kafama göre alıp satmayı ben tercih ederdim. E gideceğim, müşteri bulacağım, bilmem ne yapacağım falan, bir sürü hikaye. Evet dostlar, bu videomuzda böyle oldu. Genel olarak kullandığımız uygulamalardan bahsettik. Kriptodan bahsettik. E, borsadan bahsettik ve bu şekilde bugünü bitirdik. Benim yürüyüşlerim devam ediyor. En az bir saat yürüyorum. Eğer Stepn'deki ayakkabımı ve Superwalk'taki ayakkabımı biraz art, güçlendirirsem enerjilerimi de belki arttırırım ve bir buçuk iki saate kadar normalde zaten yürüyorum. Uygulamalarla beraber yürürüm diye düşünüyorum dostlar. Ee, yarınki sohbeti kaçırmayın. Legend oyunundaki ve Superwalk'taki çekiliş, o da elli dolarlık ödül dostlar, kolay değil. Çok fazla katılım da olmayacak. Kazanma şansımız çok yüksek. O yüzden onu da indirip kayıt olup kodumuzu girmeyi unutmayın. Sorunuz olursa Telegram'dan, gruplar kapalı ama bana özelden sorabilirsiniz. Twitter'dan yazabilirsiniz. YouTube'da yorumları yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.